Evet, muhtemelen bugün okuldan döndünüz. Okulun ilk günüydü ve bu videoyu açtınız ve izliyorsunuz. Teşekkür ederim öncelikle. Arkadaşlar, bugün yeni bir tier list videosuyla karşınızdayım.
Dur kardeşim, geçme. Bir saniye geçme. Beni dinler misin?
Bugün hikayedeki en önemli karakterleri tartışıyor olacağız. Bu sırada da sizlere böyle hani küçük küçük bilgiler de vereceğim arada. Öncelikle videoya geçmeden önce hani bu serinin bir küçük bir açıklamasını yapmak istiyorum. Arkadaşlar, biz tier list videolarında sadece animatronikleri sıralamıyoruz. Üstüne animatronikler hakkında küçük detaylar da hani sizlere veriyorum. Sizlerden öğreniyorum bazen yorumlar aracılığıyla. Yani bu seri sadece benim e, sizler sevdiğiniz için ya da bana çok gelir getiriyor diye yaptığım bir seri değil. Yani tek videoda bir sürü sizlere bilgi aktardığım da bir seri oluyor. Hani animatronikleri tek tek video yapmak yerine, mesela Freddy hakkında teoriler yapmak yerine her tier list videosunda Freddy ile ilgili mesela başka bir teori veriyorum. O yüzden bu tier list videoları çok mantıklı videolar. Hem siz çok seviyorsunuz hem bana getirisi fazla oluyor. Yani iki taraf için de win-win. O yüzden böyle devam ediyoruz. Aklıma güzel fikirler geldikçe siz bu seriyi devam etti- ettirmek istediğiniz sürece ben ettireceğim. Bu arada başımda çok ağrıyor. Bu okulun, bugün ayın on biri arkadaşlar. Yarın okul açılacak. İşte ondan dolayı mıdır bilmiyorum ama başım gerçekten çok ağrıyor. O yüzden videoda çok bağıramayacağım. Arada da su içiyorum zaten. Freddy Fazbear'dan başlayalım isterseniz. Freddy Fazbear'ı mesela ben yukarı koymam. Normalde animatronik sevdiğim bir animatronik, diğer listelerden de bileceğiniz üzere. Sevdiğim bir animatronik ama maalesef Freddy Fazbear'ın hikayede çok bir etkisi yok. Çok bir önemi yok. Genel resme baktığınız zaman, büyük resme baktığınız zaman, işte o bin dokuz yüz seksenlerden iki bin otuzlara varan o sürece baktığınız zaman Freddy Fazbear'ın maalesef çok bir önemi yok. O yüzden kendisini E'ye koyacağım. En önemsiz karakterlerden bir tanesi. Bilmiyorum kısmını şu anlık öylesine açtım. Bakalım. E, belki üste falan çıkarabiliriz. Bizim tier list videolarını biliyorsunuz zaten. Bunlar zamanla değişebilir şeyler. Haksızlık yaptığımı sakın düşünmeyin. Gerçekten biraz düşündüğünüzde bana hak vereceksiniz. Daha önemsiz karakter çıkar mı? Çıkar. Muhtemelen D'ye de koyarız. Hatta D'ye de kalsın. Bonnie Freddy ile neredeyse aynı değerde bir karakter. E, bir tık aşağı koyar mıyım? Koymam. Neredeyse aynı karakterler. Zaten mezar taşlarında bile hani böyle yan yana veriliyor karakterler. O yüzden bu karakterler genel olarak aynı segmente gidiyorlar. Hani bunlar nedir? Afton'ın öldürdüğü beş tane çocuk ve bu beş tane çocuğun hani animatriklerin içine gizlenerek bu hale gelmeleri. Hikayede sadece kurban olarak önemliler. Suzy bir tık daha önemli diyebilir miyiz? Diyebiliriz çünkü Chica'ya neden Suzy, Suzy dediğimi herhalde artık açıklamama gerek yok. Chica'nın içindeki kızın ismi Suzy arkadaşlar. Ve Suzy ilk öldürülen çocuk. Yani her şeyi e, gördüğünü iddia ediyor. Ben ilk ölendim, işte muhtemelen ilk dirilen de oydu. O yüzden her şeyin farkında, her şeyi gören bir tık daha hikayede o yüzden önemli bir yere koyabiliriz. Chica'nın Freddy Fazbear'dan yukarıda olduğu ilk liste olabilir bu arada. Golden Freddy'ye geldik. FNAF birdeki önemli karakterlerden bir tanesi. Oyunun en önemli karakterlerinden bir tanesi olabilir.
Ee, Golden Freddy'den daha önemli karakterler var mı? Kesinlikle var. O yüzden A'ya koyacağım şimdilik. Golden Freddy hikayede çok etkili bir karakter ama ondan daha etkili karakterler de var. Geleceğiz buralara. Phone Guy. Şimdi Phone Guy'ı normalde yani C'ye falan koyabilir miyiz? D, D'ye falan, belki E'ye koyarız. Ama ben şöyle demek istiyorum. Phone Guy'ın bildiği şeyler var. Hani gerçekten karakter hikayede önemini bilemeyiz. Yani karakterin kim olduğunu bilmiyoruz. Gizemli bir kişilik ama mekan hakkında bilgileri var ve uzun süredir burada çalışıyormuş gibi görünüyor. Yani duyduklarımızdan yola çıkarsak bu şekilde. O yüzden kendisini ben bilmiyorum'a koyacağım. Hani gerçekten kendisi hakkında hala hiçbir şey bilmiyoruz. Yıl olmuş iki bin yirmi iki, hatta iki bin yirmi üçe geçeceğiz. Hala bilmiyoruz bir şey. Bildiği şeyler var mı? Bu karakterin bildiği çok şey var bence. Çünkü çok gizemli konuşuyor. Bu yüzden, e, kesinlikle Phone Guy bilmiyorum'a girer. Eğer karakteri tanısaydık muhtemelen B'ye, C'ye falan girebilirdi. Ama bilmiyoruz karakteri. Toy Freddy hikayedeki önemi bu ana kurbanlarımızdan kesinlikle daha az. Hani kimileri bunların içinde ruh olmadığını iddia ediyor ama ben, e, bunların da farklı cinayetlerden çıkmış başka çocuk ruhları olduğunu düşünüyorum ama, e, işte bunu bilmememizin sebebi mesela bunların önemli olmaması. Çünkü Scott Cawthon hikayede önemli ol- olmayan yerleri oyunlarda işlemiyor arkadaşlar. Bu yüzden kendilerini buraya koyacağım. Mangle bir tık daha önemli olacak. Oraya geleceğiz. Yani bu karakterler benim teorime göre ruhlu animatronikler ama hikayede o kadar önemli olmadıklarından ötürü, e, biz oyunun hikayesine hiç değinmiyoruz bile. O yüzden E'ye koydum. Yani kendileri o kadar da önemli karakterler değiller. Mangle'ın önemi şu. Hikayede bazı şeyleri değiştiren karakterler burada daha yukarı çıkıyor arkadaşlar. Mangle'ın önemi şu. Biliyorsunuz ki biz FNAF ikide Mike Schmidt olarak takma adımızla mekana geldiğimiz zaman, çalışmaya başladığımızda Jeremy Fitzgerald sabah, yani gündüz vardiyasına gidiyor. Hani görev dağılımı değişiyor ve Jeremy'yi gündüz va- vardiyasına alıyorlar ve aldıklarında maalesef Jeremy Mangle tarafından bir ısırık vakasıyla karşılaşıyor ve ön lobunu kaydı-, kaybediyor ve ölüyor. Bu yüzden Mangle'ın hikayedeki önemi biraz daha fazla. E, Mangle'ın o işte o iki kafalı özellikleri vesaire, bu köpek teorileri vesaire, hani Suzy'nin köpeğinin Mangle'da belki olabileceğini düşündüğümüz teoriler vesaire vesaire. Mangle hikayede bu karakterlerden kesinlikle daha önde bir karakter. O yüzden, e, C'ye koyabiliriz. Belki B'ye bile koyabiliriz ama köpek teorisi bir teoriden ibaret olduğu için maalesef C'ye indireceğim. Balloon Boy ve, e, J J. Şimdi bunların galiba şu an aklıma geldiği kadarıyla çok bir olayları yok. Aynı şekilde E'de bırakıyorum. Aklıma bir şey gelirse yukarı çıkartırım. Puppet'a geldik. Aha da en önemli karakterlerden bir tanesi. Charlie olmasaydı ne olurdu hakkında bir kısa videom var. İzlemediyseniz izleyin, tavsiye ederim ki izlediğinizi düşünüyorum. Çünkü kanalımın toplam abonesinin bilmem kaç katı izlendi video. Teşekkür ederim. Orada da bahsettiğim gibi Charlie olmasaydı bu karakterlerin hiçbiri muhtemelen yaşamıyor olacaktı. Sadece Afton'ı ölümsüz bir villain olarak görürdük. Hani villain kötü adam. Bizim evrenimizin kötü adamı oyunu kazanırdı arkadaşlar. O yüzden Charlie olmasaydı muhtemelen çok daha farklı şeyler olacaktı. Hikayeyi temelden değiştiren, hani o ağacın ilk gövdesini oluşturan karakter Charlie. O yüzden ilk gövdesini demeyelim de hadi ikinci çatalını oluşturan karakter Charlie kesinlikle. O yüzden S'e koyuyorum. Withered Freddy zaten Gabriel. Hani Gabriel Freddy'nin içindeki ruhu arkadaşlar. Aynı kişiler. Ee, bir şeyleri değiştirmeye gerek yok. Ee, Bonnie'nin içindeki Jeremy miydi ismi? Öyle bir şeydi galiba. Hani pek hatırlamıyorum ama ikisi de aynı karakter. Ee, Suzy aynı yerde. Fox'un ismini hatırlayamadım şu an, kusuruma bakmayın. Golden Freddy aynı yerde. Geldik gizemli karakterlerden bir tanesine daha. Videonun hızlı olmasını istiyorum. Öyle hızlı konuşmaya çalışıyorum ama başım çok ağrıyor. Hani hızlı konuşmaya gelemiyorum birazcık. Çatlayacak gibi ağrıyor gerçekten. Arkadaşlar, Purple Freddy, Shadow Freddy ya da artık Golden Freddy diyeceğiniz bu karakter. Ya bu karakter hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Gerçekten e, yıllar boyu gizem olarak kaldı ve kalmaya devam ediyor. Bu yüzden ben bunu bilmiyorum'a koyacağım. Herhangi bir yere koymak gerçekten hata olur. Hikayedeki önemi kesinlikle yüksek. Çünkü kendisi bütün animatronikleri kendine çekip hani e, muhtemelen William Afton olarak düşündüğümüz o Freddy Suite'inde gezen adam, hatırlıyorsunuz. Follow me diyor bütün karakterleri. Beni takip edin. Götürüp güvenli odada bütün karakterleri kesiyor William Afton. Bu suite'le muhtemelen. Ya da zaten benim teorime göre William Afton aslında normal bir Freddy kostümü giydi. Sadece minigame bize onun Afton olduğunu belirtmek için mora boyadı diyebiliriz. Aslında böyle bir karakter hiç olmamış da olabilir. Ya da tamamen farklı bir karakter de olabilir. O yüzden e, sizlere önerim Shadow Bonnie ve Shadow Freddy hakkındaki teoriler videomu izlemeniz. Orada bayağı bahsettik. O yüzden bilmiyorum'a koyacağım. Potansiyeline bil, potansiyelini bilmiyorum karakterin. Shadow Bonnie'ye geldik. Shadow Bonnie'nin Shadow Bonnie'yi de bilmiyorum'a koymalı mıyım bilmiyorum ama hani e, Shadow Bonnie hakkında artık kesinleşmiş teoriler var. Neredeyse kesine yakın teoriler var. Bu teorilerden bir tanesi kesinlikle Shadow Bonnie'nin bütün animatroniklerin içinden çıkan o öfkenin, kalıntıların birleşip ya yepyeni bir canlı bir varlık oluşturması. Hani tamamen kendisi paranormal bir yaratık, kalıntılardan ve o öfkeden güç bulmuş ve hani pek de aklı olmayan ama sinirli, öfkeli bir tavşan kendisi. Gölge bir tavşan. E, hikayedeki önemi bütün çocukların acılarını barındırıyor olması kesinlikle önemli olurdu. Mesela buraya kesinlikle koyardım ama kendisinin e, teorilerden ibaret olduğunu söyleyebilirim. Yani bir easter egg bile sayılabilir. Endo'ya geldik. Endo sıfır iki bu arkadaşlar. Endo sıfır bir FNAF birdeki. Şimdi Endo sıfır ikinin hikayedeki önemini bilemeyiz. Çünkü şöyle FNAF ikide göründüğü kadarıyla hani o havalandırmada görüyoruz. Bir de Puppet'ın sahnesinde e, mikrofonu şey yapmış olabilirim. Puppet'ın sahnesinde e, bir, bir saniyelik falan böyle bir görünüyor. Oradaki Endo'nun kim olduğunu bilmiyoruz. Kimin iç iskeleti olduğunu bilmiyoruz. Mavi gözleri var ama kulakları Foxy şeklinde. Hiçbir fikrim yok kim olduğu hakkında. O yüzden bilmiyorum'a koyardım ama buradaki bu listedeki Endo'nun amacı muhtemelen iç iskelet. O yüzden E'ye koyacağım. Hani hikayede çok bir değeri yok iç iskelet sonuçta. Hani bütün animatroniklerin içinde olan iç iskelet. Ne kadar hikayede değerli olabilir. Aha da geldik hikayedeki en önemli karaktere.
Sevdiğim için buraya koymuyorum. Lütfen yorumlarda beni şey yapma. Bak uyarıyorum. Şimdi Springtrap'in hikayedeki önemi Charlie'den neden daha fazla? Şimdi bak bunu söyleyeyim. Ee, bu arada bu karakterleri öyle dizmedim. Sadece hani Charlie'den daha fazla bu karakterin önemi. Çünkü Afton olmasa bizim evrenimiz daha hiç başından bile başlamayacaktı. Hani Henry ile işbirliği yapıp bir şirket kurmasa bu animatronikler hiç üretilmeyecekti. O çocuklar oraya hiç gelmeyecekti. Henry belki markette çalışacaktı eleman olarak. Afton belki biyoloji öğretmeni olacaktı mesela. Afton'dan biyoloji öğretmeni güzel olur bu arada. Yani o yüzden Afton'ın direkt o ağacın kökünü oluşturan karakter. Hikaye ağacının kökünü oluşturan karakter. Bu yüzden kendisini kesinlikle S'e koyuyorum. Ya Springtrap'i Afton olarak düşündüm burada. Yani yanlış anlamayın. Phantom Freddy hikayede hiçbir değeri yok. Ee, Phantom, Chica, Foxy, Mangle, B B, Puppet hiçbir önemleri yok hikayede. Bir teoriye göre önemleri var. O da benim bir teorim. Acaba animatroniklerin ruhları huzur bulamadığında, hani yarım kaldığında, yani ruhların belirli bir parçası bu dünyada kaldığında bu hale mi geldiler? Hani kalıntılar, e, bu gölge animatronikler tarzı şeylere mi dönüştü diye bir teorim var. O teori harici, haricinde animatroniklerin hikayede çok bir değeri yok. Hatta ben bilmiyorum'a koymak istiyorum şu an bunlara. Çünkü kesin bir şeye varamadım. Nightmare animatronikler. Nightmare animatronikler hikayede önemli. Ee, nasıl önemli? Gerçek olup olmadıkları bile bir soru işareti. Bunlar, bu ikisini daha sonra geleceğim. Bu dörtlü gerçek olup olmadıkları bile bir soru işareti. Hani gerçeklerse ne için üretildiler? Michael mı görüyor rüyayı? Evan mı görüyor? Hani bu kavgaların içinde bile çok değerli karakterler olduğunu düşünüyorum. En azından C'ye koyabilirim. Abi B boş kaldı yalnız ya. Ciddi ciddi C, B boş kaldı. Galiba dolacak şimdi. Nightmare Fredbear'a geldik. Nightmare Fredbear bu karakterlerden daha önemli. Çünkü Nightmare Fredbear'ın ağzı ve göbeği genel olarak hani e, bilinçaltı olarak işlenmiş bir karakter. Hani ağzının büyük olmasının sebebi arkadaşlar, bu arada bir, bir şeye nokta getireceğim bir konuya. Nightmare Fredbear Golden Freddy'nin Nightmare hali. Bunu bildiğinizi düşünüyorum ama bir daha not geçmek istedim. Hani bu Golden Freddy'nin Nightmare hali. Hani nasıl Bonnie'nin Nightmare'ı buysa bu da Golden Freddy'nin Nightmare'ı. Şimdi burada neden ağzı abidik gubidik şekilde büyük? Hani bunun sebebi şu. Isırılma vakasından sonra Evan'ın ısırılma vakası, hani o kafasının ısırılmasından dolayı ka- yani artık rüyayı Michael mı Evan mı görüyor bilemeyeceğim. Buraya girmeyeceğim çünkü o konuda çok toksik olduğunuzu sezdim. Ne söylersem söyleyeyim sizden linç yiyeceğim. O yüzden bir şey söylemeyi düşünmüyorum. Hani Evan'ın kafasının ısırılmasına tanık olan ya da bizzat yaşayan birisi Golden Freddy'nin ağzını bu şekilde hayal etmesi gayet normal. Elizabeth Afton'ın ölüşünü gören birisinin de karnında bir ağız hayal etmesi gayet normal. Ve kendisinin bir hayal karakter olduğunu düşünürsek Ultimate Custom Night'ta da bununla ilgili bir şeyler var. Hani bu sefer hayal değilim işte tarzında şeyler.
O yüzden e, kendisinin bir, bir tık daha önemli olduğunu düşünüyorum. Hani Golden Freddy kadar önemli değil ama onlardan da önemsiz değil. O yüzden buraya koydum. Nightmare'a geldik. Nightmare'ın da kendisiyle eşit derecede önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü şöyle, Nightmare Evan'ın, Evan Afton'ın öldükten sonra diğer animatroniklerin arasına katılmasının bir göstergesi. Kendisini zaten e, Gölge Animatronikler teori videosunda Gölge Freddy ile bağdaştırmıştım biliyorsunuz. Ben hala teorinin arkasındayım. Hikayede bir şeyleri değiştiren bir karakter olduğunu düşünüyorum ben Evan Afton'ın ve hani ikisinin aynı gözükmesinin sebebinin ise Evan Afton'ın Fredbear'ın içinde ruhunun artık Fredbear'ın içine geçtiğini göstermek için bence olduğunu düşünüyorum. Bu da bence hikayede önemli bir kırılma noktası yaratıyor bize. O yüzden hikayede önemli bir karakter. Plushtrap'a geldik. Plushtrap hikayede önemli mi? Plushtrap hikayede önemli mi? Şu arkadaşlardan daha önemli olabilir. Çünkü bir easter egg olduğunu düşünüyorum. Hani küçük bir easter egg var. Mini game'de biliyorsunuz bir tane çocuğun elinde Spring Bonnie oyuncağı var ve aynı bu renkte. Ve o da küçük bir oyuncak. Hani aynı Plushtrap tarzında bir şey. Plushtrap zaten hani peluş tuzağı adlı bir anlama geliyor Türkçe'de. Hani Springtrap ve Plush, hani bu iki kelimenin birleşimi. Yani Spring Bonnie'nin oyuncağının Nightmare hali diyebiliriz. O yüzden kendisi bir tık daha hikayesel bir değer taşıyor. Hani ufak bir gizemli bir karakter. Bilemeyiz'e koymayacağım, o kadar değil. D'ye koydum. Ee, Halloween karakterlerine geldik. Kendilerini maalesef bilmiyoruz. Hikayede önemli değiller. Hatta dur şuraya koyacağım. Bilmiyorum değil. Hikayede önemli değiller. Nightmare Mangle. Nightmare Mangle bu karakterlere göre daha mı önemli diye düşünüyorum. Çünkü Elizabeth Afton'un odasında Nightmare Mangle değil de normal Mangle'ın parçalarına benzeyen şeyler görüyoruz. Yani bilmiyorum şu an bu ne kadar alakalı bilmiyorum ama C'ye koydum galiba. Nightmarion maalesef hikayede hiçbir değeri yok çünkü kanon değil. Kanon değil ne demek? Ana evrenimizde geçmiyor arkadaşlar. Hani ee, rüyada gerçekten böyle bir karakter yok. O sadece Halloween'e özel geldi. Mesela aynı bunlar gibi. Hani bunlar hikayesel karakterler değil, öylesine karakterler. Hani gerçekten rüyada bunlar görünmüyor. Rüyada görünen karakterler burada. Kanon olan karakterler burada. Geldik Nightmare B B'ye. Nightmare B B de bu arada hani kanon. Kanon bir karakter. Bu kanon değil. Ya ben bunun kanon olmasını isterdim ama bu değil. Bu kanon arkadaşlar. Ee, bu şekilde buraya koyarım herhalde. Buraya da koyabilirim bilmiyorum ama buraya koy. Lolbit'e geldik. Lolbit'in önemini aslında bilmiyorum. Hani gerçekten bilenin de olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Lolbit'in kim olduğunu bilmiyoruz. Lolbit belki de bir bilgisayar virüsü. Belki de Funtime Foxy'nin küçük bir easter egg'i ama şu anlık bildiğimiz kadarıyla hikayede hiçbir önemi yok. Ya gerçekten böyle sıfır. Sadece güzel bir detay. Oyunun güzel bir detayı ama hikayede hiçbir değeri yok. Bu listeyi şöyle yapabiliriz. Bak şuradaki karakterler başroller. Buradakiler de yan karakterler. Filmde bu şekilde olacaktır. Eğer filmde bunların hepsini görürsek buradaki animatronikler ee, yan roller olacaktır. Buradakiler baş rol. Yendo'ya geldik. Yendo abi senin Endo'dan hiçbir farkın yok. Zaten yedek bir Funtime Freddy iç iskeleti olduğunu düşünüyorum ben. Bazıları Golden Freddy iç iskeleti falan diyor ama yok. Sam. Çok eski bir teoriydi bu arada. Keypad'e geldik. Keypad maalesef hiç hikayeyle alakan yok. Circus Baby'ye geldik. Baby hikayedeki önemli karakterlerden bir tanesi. Ya Afton kadar önemli olduğunu düşünmüyorum. Golden Freddy'den bile aslında daha az önemli olduğunu düşünüyorum.
Ama aslında şöyle düşünebiliriz. Ee, Sister Location'da bizi kandırıp tuzağa çekip bizim bedenimize Ennard'ı sokan başrol karakter kendisi olduğu için A'ya koyabiliriz. Oradan sonra da hikayede belirli noktalarda, mesela özellikle o son konuşmada Henry'nin o bizimle konuştuğu muhabbeti hatırlıyorsunuz FNAF altıda. Hani orada böyle şey, e, artık delir, delirmiş bir vaziyette şey diyor işte, bu iş gökten düşmüş bir vazife değil, bu bize bir hediye vesaire diyor işte, babamı gururlandıracağım vesaire. Kendisinin e, artık ruhunun kötüleşmiş olduğunu görüyoruz vesaire. Hani hikayedeki kırılma noktalarından bir tanesi, hem de güçlü kırılma noktalarından bir tanesi ama Springtrap yani William Afton ve Charlie kadar, yani Puppet kadar güçlü olduğunu düşünmüyorum. Yani hikayedeki e, alakası o kadar fazla değil, etkisi o kadar fazla değil. Ballora'ya geldik. Ballora'nın etkisi kesinlikle burada falan olmalı. Belki daha aşağıda ama bunlardan daha etkili. Ballora'yı ne olarak düşünüyoruz arkadaşlar? Ballora'yı biz e, hani anne Afton, yani Elizabeth, Michael ve Evan'ın annesi olan Bayan Afton olarak düşünüyoruz. E bunların bayağı kanadı var. Ultimate Custom Night'ta olsun vesaire bayağı kanadı var. Gayet de normal böyle düşünmemiz bence. Scott Cawthon anne Afton'ın, yani Bayan Afton'ın hikayede önemli olmadığını söylemişti ama bu açıklamayı çok eskiden yapmıştı. Ben günümüzde artık önem kazandığını düşünüyorum çünkü Security Breach'te vesairede biz hani Bayan Afton hakkında bir şeyler duyduk. Vanny'nin aklına giren Glitchtrap'in hani onun hafızasını değiştirdiğini biliyoruz. Hafızasını değiştirirken Vanny'nin annesinin, yani Bayan Afton'ın, hani onu temsil eden karakterin William Afton tarafından öldürüldüğünü biliyoruz mesela. Belki de Ballora'nın içine intihar ederek girmedi. Belki de işte e, Afton tarafından öldürüldü vesaire. Gayet muhtemel bu arada. Psikopat adamın teki. Hani gayet öldürmesi gayet normal. O yüzden günümüzde ben e, hikayenin ilerlediğini ve gerçekten önem kazandığını düşünüyorum. Zaten Security Breach'te e, Afton ailesi sofrası var biliyorsunuz, böyle bayağı hani masa var, doğum günü pastası vesaire ve Ballora'ya benzeyen bir karakterin doğum gününü kutluyorlar. Bayağı Ballora'yı andırıyor bu arada. Resimleri buraya bu arada koymamış olabilirim. <laughs> Kusura bakmayın. Funtime Freddy'ye geldik. Funtime Freddy'yi hepimiz seviyoruz. Çoğumuz seviyoruz. Hepimizin gönlünde yer etmiş bir karakter ama maalesef hikayede çok bir değeri olduğunu sanmıyorum. Ya çılgın bir karakter, e, sapık bir karakter ama hikayede o kadar önemli mi ya? Şu an düşünüyorum. Hani neyi değiştirdi Funtime Freddy? Yani Molten Freddy'nin en azından sesi desek. Yani D yeterlidir. Çok da bir şey değiştirmedi. Hikayede o kadar da önemli bir karakter değildi. Yani sevdiğimiz bir karakter, kesinlikle olmasa, olmazsa olmaz bir karakter. Kesinlikle çok iyi bir karakter. Ama hikayede genel büyük resme baktığımızda hikayesel olarak çok şey değiştirmiş bir karakter değil. Vasıfsız bir karakter. Geldik Foxy'ye, Funtime Foxy'ye. Aynı şekilde bu arada hani çok bir hikayede bir değişiklik yarattığını düşünmüyorum. Taklit yetenekleri vesaire Yine bir şey değiştirdiğini düşünmüyorum. D'de kalabilir. Ennard'a geldik. Ennard önemli bir karakter. Ennard çünkü buradaki önemli önemsiz dediğimiz şu karakterlerin çoğunun birleşimi. Hatta bir teoriye göre FNAF birdeki animatroniklerin o beş ruhun da birleşimi. Golden Freddy hariç o dört ruhun da birleşimi. Zaten hatta bir tane e, teaser'da benim içimde herkesten bir parça var demişti. Bu FNAF bir karakterlerine kadar gidiyor çünkü e, hangi kitaptaydı hatırlamıyorum. Kitap mı artık bir şey mi? Ben bir yerde okudum ve bu kesin bir kaynak hatırlıyorum ama ne, nereden okuduğumu hatırlamıyorum. Afton'ın animatroniklerin metallerini eritip metallerin içinden böyle tek tek şırınga şırınga alıp e, Sister Location'daki animatroniklerin içine karıştırıp dağıttığını biliyoruz mesela. Böyle bir teori vardı. Bunları parçaladıktan sonra yapıyordu galiba. Hatta o yüzden animatroniklerin davranışları böyle e, biri sapık, biri salak, böyle biri değişik karakterler. O yüzden bu şekilde Ennard'da da bu karakterlerin hepsi birleşiyor ve tutarlı bir vücut oluşturuyor demiştik. Bu teori ne kadar gerçektir? Tabii ki size kalmış. Hızlı ilerleyeceğim bu arada, yavaş gidiyorum ya. Yarın okul var, uyumam lazım. Bidibap hiç önemin yok. Elektrobap daha da önemin yok. Geldik bu Bonbon ve Bonibon'a diyeceğim. <laughs> Bonnet'e geldik işte. Bu karakterlerin en azından Funtime Freddy'den daha önemsiz olduğunu düşünürsek E'ye koyabilirim kendilerini. Gerçekten önemleri yok. Mini Rena'lar, Mini Rena'lar diyebilirsiniz, bilmiyorum, öyle uzatıp okuyanlar da var. Aynı şekilde bunlar mesela Baby'nin küçükleri, işte Freddy'nin küçükleri, bu da Ballora'nın küçükleri. Böyle Sister Location'da bir Foxy'nin böyle küçük animatronikleri yok. Hani öyle animatronikler. Geldik Scrap Baby'ye. Scrap Baby Baby'nin yanına koyabiliriz. İşte orada konuşması vesaire aynı karakter olduğunu düşünüyorum. Elindeki makas bazı şeylerde soru işareti bırakıyor. Çünkü hani bilemiyorum. Afton'ın da mesela bir kolu kesik. Hani hani bir kolu kesik. Onun da elinde makas var. Hani bilmiyorum. Küçük detaylar verdim. Siz de düşünmek size kalmış. Molten Freddy'ye geldik. Molten Freddy değerli bir karakter. Ennard'ın e, son hali zaten. Ennard bu. Bu da son hali. Baby hariç içinde bütün animatronikleri barındırıyor gene. İşte Ennard'ın içindekiler. Sadece Baby yok. Ya Ennard'ın Baby'nin içinden ayrılmış hali. O yüzden aynı derecede önemlidir diye düşünüyorum. Afton'a geldik. Afton Spring, Springtrap'in e, tasarımının değiştirilmiş hali. Çok bir farkı yok. Geldik Lefty'ye. Bir dakika, bu listede bir sıkıntı mı var? Yok, tamam. Lefty'yi nereye koydum? Lefty hikayede Puppet'la aynı diyeceğiz şimdi. Puppet'ın devamı diyeceğiz ama değil. Şöyle değil. Evet biliyoruz bu Puppet'ın e, yakalanmış hali. Henry tarafından Puppet'ın yakalanmış hali. Artık görevini yapmasın diye. Hani e, ben burayı yakacağım abi, kimseyi diriltmesin geri diye. Henry bir animatronik yara- yaratıyor ve bu animatronik gidip bayağı Puppet'ı yakalıyor. Yakaladıktan sonra bu animatroniği yine Puppet kontrol ediyor olabilir. Buna bir şey demiyorum. Ama hikayedeki önemi azalıyor çünkü Puppet burada artık çok uyanık değil. Normal bir animatronik gibi. Puppet zaten biliyorsunuz ki kendisi de söylüyor. Hani ben diğer animatronikler gibi değilim. Ben daha uyanığım. Ama burada hani gerçekten resmen normal bir animatroniğe dönüşüyor ve uyandırma güçlerini vesaire kaybediyor. Zaten hafif böyle bir uykuda gibi, çok replik söyleyemiyor vesaire. Hani o yüzden hikayedeki önemi azalıyor Lefty'nin burada. Henry'e geldik. Henry E, hikayenin yapı taşlarından bir tanesi. O olmasaydı FNAF altı yanmayacaktı. Security Breach FNAF altının üstüne inşa edilmeyecekti. İşte en başta şirket kurulmayacaktı. Şirketin temel orka- ortaklarından bir tanesi. O yüzden e, S'te kendisi. Helpy'ye geldik. Helpy maalesef hiç değerin yok. Çünkü sadece bir şirket logosu. Ee, çöp çetesine geldik. Bu arada buraya buraya kadar izleyenler yoruma çöp çetesi yazabilir mi? Bu kadar. Çöp çetesi hiçbir önemi yok. Düşük bütçeli animatronikler işte. Bu animatroniklerin de maalesef hikayede hiç değerleri yok. Hiç yok bak, hiç yok. Çünkü bunlar yani e, Fazbear Entertainment'ın animatronikleri bile değil benim yanlış anlamadığım. Hani yanlış bilmiyorsam yorumlarda beni aydınlatabilirsiniz ama ya bunlar Fazbear Anim- Entertainment'ın bile robotları değiller. Hani Ultimate Custom Night'ta ekstra karakter olarak oradalar. Zaten ruh vakasından vesaire de bahsedemeyiz onlar için. Rockstar Freddy e, ne kadar sevsem de maalesef aynı şekilde. Bunlar da hani Freddy, Bonnie ve Chica'nın başka bir şirket tarafından yeniden yapılmış halleri. Hiçbir şey değiştirmiyor. Bu ruhları kesinlikle taşımıyorlar bu arada. Öyle bir şey yok. Tamamen farklı, ruh içermeyen karakterler. Hatta Bonnie'nin sesi bozuktu yanlış hatırlamıyorsam. Freddy zaten iki repliği var. İşte lütfen beş jeton atın. beş jeton attığınız için teşekkürler. Yani yani Music Man, Music Man hikayede önemli bir karakter olabilir. En azından Sister Location'a gelebilir. Çünkü neden? Ben kendisinin bir Sister Location animatroniği olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle hani Sister Location mekanda, o Pizza World'de kendisinin de bir işinin olduğunu düşünüyorum. Ama o mekanın kiralık animatroniklerde sattığını biliyoruz. Hani kiraya da verdiğini biliyoruz. Kendisini buradan biliyoruz. Hani Funtime Chica o zaman kiradaydı biliyorsunuz. Biz e, Mike Afton olarak aşağı indiğimizde, o animatroniklerin yanına indiğimizde Funtime Chica kiradaydı. Ben Funtime Chica'nın hala tasarımını beğenmem. Hiç sevmem. Bence gereksiz bir karakter zaten. Hikayedeki önemleri maalesef yok ama e, küçük de bilgi olmuş olsun. Bu animatronikler Sister Location animatronikleri arkadaşlar. Ya genel olarak insansı karakterler Afton'ın animatronikleri. Ayı böyle hani ayı, hayvan, tavuk, Bonnie falan. Bunlar da Bonnie, Bonnie araya kaçtı bu arada. Tavşan vesaire. Bunlar da Henry'nin yaptığı, Henry'nin icat ettiği animatronikler. Zaten bu animatroniklerin temel farkları da mesela Baby kafasını yüz seksen derece döndürebilirken arkadaşlar Golden Freddy mesela döndüremez. Yani temel insan hareketlerinden fazlasını yapamazlar Henry'nin animatronikleri. Mesela kolunu e, mesela dirsekten aşağı arkaya doğru bükemez mesela. Dizini öne doğru bükemiyorlar. Kilitleri var. Böyle salak saçma hareketler yapamasınlar diye. Afton'ın robotlarında böyle şeyler yok. Ballora'dan biliyoruz. Böyle salak saçma hareketler yapabiliyor. Geldik bu kunduza. Hiçbir önemi yok. El Chip. Meksikalı bir kunduz. D D maalesef gerçek bir karakter bile değil. Ee, karanlık D D belki gölge bir animatronik olabilir ama bilmiyoruz. E segmenti çok büyüdü bu arada. Old Man Consequences. Normalde yukarı koyardım ama maalesef kim olduğunu bile bilmiyoruz. Hikayede önemli çünkü bütün animatronikleri biliyorsunuz Golden Freddy uykularından, yani o ölü hallerinden uyandırıp cehenneme yolluyor ve cehenneme hani animatronikleri yollamıyor da Animatroniklerin içindeki ruhları kullanarak gene Afton'ı bir cehennemde hapsediyor. Animatronikler de orada biliyorsunuz. E, Bonnie'nin bir repliği var, Withered Bonnie'nin. Hani işte ben mi hapishanedeyim yoksa sen mi hapishanedesin tarzı. Onlar da buraya zorla getirilmiş Golden Freddy tarafından. O yüzden Old Man buradaki bütün animatronikleri cehennemden kurtarıyor. Old Man'in kim olduğunu bilmiyoruz. Gerçekten bilmiyoruz. Yaşlı adam. Hani yaşlı adam. Belki de hani Azrail falan da hani o evrendeki bir ölüm meleği. Hani orada oturuyor adam. Dedi ki kanka sen çok uğraşıyorsun. Bırak adamı sal, cehennemde zaten yanacak. Ee, buradaki çocukları da boşa şey yapma tarzı bir öğüt veriyor ve buradaki animatronikler neyse işte. Fredbear'a geldik. Fredbear normal normalde hani e, Ultimate Custom Night'taki Fredbear olsa hikayede işte Golden Freddy diyebiliriz zaten kendisine ama buradaki Fredbear normal Fredbear, ruhsuz olan Fredbear. Ruhsuz olan Fredbear'ın hikayedeki önemi e, Freddy Fazbear'dan maalesef fazla. Çünkü e, ilk icat edilen e, suitlerden bir tanesi. Giyilebilir bir suit olduğunu biliyoruz. Hani oto, oto da çalışıyor. Hani otomat bir şekilde de çalışabiliyor. Otomat bir şekilde çalışmak ne ya? Otomasyon olarak da çalışabiliyor. İsterseniz üstünüze giyiyorsunuz bunu. Spring Bonnie de aynı şekilde. Hatta Spring Bonnie bir tık daha önemli. Şöyle mi yapsak? Şöyle mi yapsak? Yok, ikisi de aynı. Fredbear bir çocuğu ısırmakla bence hikayede önemli bir yer kazanıyor. Çünkü hani ağacı işte ikiye bölen bir katman mesela. Hani dalları ikiye bölen bir katman gene kendisi. Arıza yapıp çocuğu ısırması. Hikayede önemli bir karakter. Spring Bonnie kostümü de çocukları öldürürken kullanılıyor biliyoruz ki. Mesela Susie'nin önemi de burada anlaşılıyor. Çünkü Susie e, mini game'inde biz kendisinin bir e, manipülasyonla böyle Spring Bonnie kostümü giymiş bir adamın manipülasyonuyla öldürüldüğünü görüyoruz mesela. Çok teknik konuşuyorum ama siz böyle teknik konuşmaları biliyorsunuz, se- seviyorsunuz. O yüzden devam ediyorum. Zaten boş karakterlere de geldik, artık dalga geçmeye başlarız. A'da geldik Glitchtrap. Glitchtrap iki, e, hikayede yani önemli olacak. Daha bilmiyoruz ne kadar önemli. Aslında önemli çünkü e, binlerce insanı katil yapma potansiyeli var. Şu an Vanny'nin içinde ama Vanny'nin içe- içinde kalacağını ben düşünmüyorum. Ki yeni D L C geliyor şimdi. Yeni D L C'de artık ne yapar, ne olur, bizle konuşur mu sonunda artık. Security Breach'te biraz utangaçlık yaptı bence, konuşmadı bizle pek ama trailer'da çok güzel bir sesi vardı mesela. Bu bebeklerin hikayedeki önemi yok maalesef. Normal baby, Scrap Baby oyuncağı. Bu da Balloon Boy Baby oyuncağı. <laughs> Değişik şeyler var. Bu da galiba FNAF V R'daki kasetteki ablamız. Bu hikayede önemli. Önemli bir karakter yani. Şuralara vesaire koyabiliriz. Yani, e, FNAF V R'daki kasetteki abla değil, değil değil mi bu? Ya o yani. Ben o, onu varsayarak konuşuyorum şu anda. Yani, e, onun hikayedeki önemi şu şekilde. Hani FNAF V R'ın bir geliştirmecisi. Hani FNAF V R bildiğiniz üzere bizim evrenimizin içinde yapılan bir oyun. Ve galiba hani böyle bir tarayıcıyla taranarak bütün mekanlar birebir olarak geçiriliyor oyun dünyasına. Ve geçerken Afton'ı da tarıyor ve Afton Glitchtrap olarak ortaya çıkıyor. Bir virüs ve oyunun içine sızıyor. Bu ablamız da bunu önceden e, belirlemiş ve bizi uyarıyor vesaire. O yüzden hikayede önemli bir karakter olduğunu düşünüyorum. Hani hikayedeki aydın karakterlerden bir tanesi. Bu arada vurdum mikrofona, kusura bakmayın. Dreadbear maalesef hiç önemin yok. Grim Foxy sen gerçek değilsin. Vanny aynı o ablamız kadar önemlidir kesinlikle. Vanny hakkında çok konuşmayacağım. Hayal kırıklığı. Michael Afton hikayemizin başrol karakteri olduğunu düşünüyorum. Ee, babası her şeyi dağıtırken bir yandan her şeyi toplamaya çalışan, gençliğinde küçük hataları, küçük değil bayağı büyük hataları olmuş, böyle hareketli bir ergenlik geçirmiş olan bu kardeşimiz bu hikayenin kesinlikle başrolüdür. Ee, bu listede zaten Scott Cawthon'ı şuraya koyacağım, tabii ki saygı. Arkadaşlar bu liste FNAF filmindeki rol listesidir bak kesinlikle. Başroller, yan roller ve ya figüranlar şunlar. Bak şunlar figüranlar, bunlar da yan roller bak. Bayağı FNAF film listesi yaptım abi size. Daha ne yapayım? Arkadaşlar başım çok ağrıyor. Saat on bir buçuğa geliyor. Uyumam lazım. Yarın okul var ve ben on ikinci sınıfım. Şimdiden geçmiş olsun dilekleriniz için teşekkür ediyorum. Videoyu ben burada kapatayım. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.